Ben Safacan Kölemen, Koç Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde 2017 yılından beri öğretim üyesi olarak çalışıyorum. TÜBİTAK tarafından desteklenmeye hak kazanan projemiz seçici metabolik glikan etiketleme yöntemi ile birlikte kemilüminesan ajanlar kullanarak seçici in vivo tümör görüntülemesi. Bu projedeki temel amacımız kanserli hücrelerin seçici olarak kemilüminesans yapabilen ajanlarla görüntülenmesi. Biz öncelikle hedeflediğimiz kanserli hücrenin yüzeyini kimyasal olarak etiketliyoruz. Etiketi barındıran kanser hücrelerinin üzerine kemilüminesan görüntüleme yapacak ajanımızı seçici olarak gönderebiliyoruz. Dolayısıyla bu bize ne sağlıyor? Sağlıklı hücrelerden, normal hücrelerden herhangi bir sinyal almazken sadece kanserli hücreden bir kemilüminesans ışıması söz konusu oluyor. Böylelikle yüksek seçicilikte tümörlü bölgeyi görüntüleme olanağımız olacak. Kemilüminesans görüntüleme ile bu etiketleme yönteminin birleştirildiği bir çalışma mevcut değil şu an literatürde. Öte yandan da bu kemilüminesans görüntülemenin oldukça gelişmekte olan ve çok sıcak bir konu olduğu düşünülürse, yani çok gelecek vaat eden bir konu. Bu proje sonunda başarıyla gerçekleşmesi durumunda en önemli vaat ettiğimiz nokta karaciğer tümörünün fare modellerinde oldukça seçici bir şekilde görüntülenebilmesini aslında hedefliyoruz ve vaat ediyoruz. Şu an hani araştırma grubumda yer alan öğrencilerle beraber TÜBİTAK'ın desteği sayesinde 3 doktora öğrencisi, 2 doktora sonrası araştırmacı katabileceğiz ekibimize. Tıp Fakültesi, Fen Fakültesi beraber bu 3 yıllık bir sürece başlayacağız.